Rojbaş arkadaşlar. Bundan sonra iki yayınla karşınıza çıkacağız. Bir sabah bir de akşam e, haber tadında olacak ama aynı zamanda yorum ve analize dayalı. Çünkü o Orta Doğu, Rojava ya da Suriye bölgesinde ya da Güney Kürdistan, Irak bölge hatlarında eğer e, bir gelişme yaşanacaksa hani sizinlerle paylaşmak adına e, kısa ve öz tutmaya çalışacağız. Sizin de abone olmanız, beğenmeniz, paylaşmanız önemli olacak. Şimdi Ahmet Colani'nin hakim olduğu bölgede ya da hakimiyeti kurduğu bölgede iki yerden vuruldu. Şimdi Ahmet Colani ilk defa muhtemelen A B D, A B D güçleri tarafından da Ahmet Colani'ye ait, yani H T Ş'ye ait bir e, aracı vurdu. Bu, bu S M O'ya ait de olabilir, S M O'ya bağlı da olabilir. Çünkü Halep yolu üzerinden Ahmet Colani biliyorsunuz, Ahmet Colani'ye bağlı güçler son dönemlerde e, iki Kürt mahallesini dün de konu, dün akşam da işlemiştik. İki Kürt mahallesini bir şekilde kuşatma altına almaya çalışıyor. Öbür taraftan da anlaşmaya rağmen bir gerginlik yaratıp e, Tırşin Barajı hattında şey yapmaya çalışıyor, saldırılar düzenlemeye çalışıyor. Ortamı gittikçe daha fazla germeye çalışıyor ve ortamı gerdikçe de dün A B D heyeti, yani CENTCOM heyeti ile S D G birlikte Tırşin hattı üzerinden ya da Deir Zor hattı üzerinden bir, bir keşif yaptılar ve bu keşifte muhtemelen A B D, çünkü arabulucudur o anlaşmada, Tırşin Barajı Anlaşması'nda, Münbiç şey Münbiç anlaşmasında muhtemelen kimin nasıl ihlal ettiğine dolayı, anlaşma ihlal ettiğine dolayı aynı zamanda da e, neler yaşandığına ilişkin rapor e, haline getirdiler ve aynı zamanda da S D G ile birlikte hareket ettiklerini, S D G ile birlikte e, devam edeceklerini ve desteklerini sunacaklarını da mesajını da verdiler. Fakat öbür taraftan Halep yolu üzerinden bir Ahmet Colani'ye bağlı, yani H T Ş'ye bağlı ya da S M O'ya bağlı bir e, araç hedef alındı ve aracı hedef alan e, uluslararası koalisyona ait, yani A B D'ye e, bağlı e, savaş uçaklarıydı ve bunun içerisinde muhtemelen H T Ş e, ya da S M O üyeleri vardı. Bir, bir yerden bir kaos çıkarmak adına ya da bir e, saldırı girişiminde bulunacağı ve tehlike yaratılacağı e, pozisyonda olduklarından dolayı hedef alındı ve bu, bu önemli çünkü o, o bölgede gerginlik e, devam ederken A B D Uluslararası Koalisyonu nerede tam nasıl duracağı konusunda da merak ediliyor. Açıkçası Uluslararası Koalisyon da CENTCOM'da biraz harekete geçmiş oldu. Çünkü Uluslararası Koalisyon gerginlik istemiyor. Son dönemlerde hmm, Ahmet Colani'ye bağlı güçler oldukça gerginlik yaratmak istiyorlar. Hatta dün de söylemiştim. S D G biraz daha Suriye'nin batısına çekip büyük bir savaşın içerisine sokmaya çalışıyorlar. Ama bunu da daha çok ne ile yapıyorlar? Daha çok iki büyük Kürt mahallesi Eşrefi ve Şeyh Maksud üzerinden baskı kurarak yapmaya çalışıyorlar. Bu bu olunca muhtemelen dün de farklı bir pozisyon geliştirmeye çalışınca ve ara çok tehlikeli boyuta geldiğini gören uluslararası güçler buna müdahale ettiler ve aracı imha ettiler. Öbür taraftan da İsrail dün akşamdan itibaren İsrail savaş uçakları Şam'ın etrafını vuruyorlar açıkçası. Yani bu bunlar Ahmet Colani'ye mesaj açıkçası. Ahmet Colani'nin yeniden biraz daha kendisinin Birleşmiş Milletler toplantısına katıldıktan sonra yeniden biraz daha kendisinin egosuyla birlikte farklı demeçler vermeye başladı. Hem Gazze meselesinde farklı demeçler baş, vermeye başladı. Hem de alan içerisinde bir hareketlik yaşanıyor. Yani Durzilere yönelik ya da Suriye'nin güney hattına ilişkin, aşağı doğru Golan Tepeleri hattına ilişkin de bir takım hareketlerin olduğunu İsrail bunları görünce İsrail yeniden Şam'ın etrafını hemen hemen yani on on iki kilometre etrafını hepsini bombaladığını duyurdu. Aynı zamanda da görüntülerde geldi o, o bölgeden. Bunlar hepsi Ahmet Şera ve yapısına açıkçası şeydir, mesajlardır ve kimse artık gerginliği istemiyor. Yani hem Rojava hattında kimse gerginliği istemiyor, uluslararası koalisyon da gerginliği istemiyor. Eğer belli boyutta bir gerginlik var fakat bu bir aşamaya geçilecekse orada müdahale ediliyor ki İsrail de bunu bu şekilde müdahale etti. Dediğim gibi Ahmet Şera biraz daha egosunu yükseltince açıkçası bu alanda bir, bir şekilde gerginliğe yayabiliyor ya da yayılabiliyor. Bundan kaynaklı H T Ş ya da S M O Ahmet Şera'nın Amerika'ya gidip işte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılması onlar için büyük bir kazanç ya da zafer gibi algıladılar ki Ahmet Şera da e, ayağın tozuyla İdlib'de H T Ş'nin içerisine, El Nusra'nın, El-Kaide'nin içerisine gövde gösterisine dönüştürdü. Bu durumu bu psikolojik olarak alana yansıyor. Yani psikolojik olarak da Ahmet Şera'ya bağlı güçler, milisler bir, bir şekilde hedefe koydukları Kürtlerdir, Rojava'dır, Durzilerdir. İşte o Golan Tepelerinin alt hatlarına doğal olarak bu, bu alanlarda bir, bir arayış içerisinde, yani bir gerginlik yaratma içerisinde olabiliyorlar. Durum böyle de olunca hem e, uluslararası koalisyon Ahmet Şer'e ait, yani Ahmet Colani'ye ait, ama aracın S M O'ya mı ait, yani e, Suriye Milli Ordusu dedikleri o o güçlere mi ait, direkt H T Ş'ye mi ait olduğu tam netleşemedi ama sonuçta ikisi de Ahmet Colani'nin Savunma Bakanlığı, sözde Savunma Bakanlığı'na bağlı olan güçlerdi ve imha edildi. Çünkü Halep yolu üzerinden son dönemlerde Kürtlere yönelik ciddi bir baskı var ya da Kürtlere gidebilecek o lojistik yollar, lojistik destek yolları tamamen kapatılmaya çalışılıyor. Muhtemelen böyle bir girişimde bulununca uluslararası koalisyonda o, o aracı bombaladı. Öbür taraftan da dediğim gibi İsrail şunu söylüyor, şu, şu mesajı çok, çok söylüyor Ahmet Colani'ye: sen Şam'ın dışına çıkamayacaksın. Sen adım attığın andan itibaren silahlarla ya da ağır silahlarla adım attığın andan itibaren ben seni vururum. Dünkü mesaj oydu. Ee, akşamki programda, akşamki yayında görüşmek üzere. Kanala abone olup e, geliştirirseniz birlikte gelişip önümüzdeki günlerde biraz daha farklı yayınlara imza atmış olacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.